Aşağıdakilerden hangisi Kanuni dönemi gelişmelerden biri değildir? A. Rodos'un fethi. Evet, Rodos'un fethi Kanuni döneminde gerçekleşmiş olan bir fetihtir. Bu nedenle A şıkkımızı eliyoruz. B. Belgrad'ın fethi. Yine Belgrad'ın fethi Kanuni döneminde yapılmış olan bir fetihtir. Bu nedenle Kanuni dönemine denk geldiği için, Kanuni döneminde yapılmış olan bir fetih olduğu için B şıkkımızı da eliyoruz. C. Trablusgarp'ın fethi. Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmış olan bir fetihtir. Bu nedenle C şıkkımızı da eliyoruz. D. Alman Seferi. Alman Seferi yine Kanuni döneminde yapılmış olan bir seferdir. Bu nedenle D şıkkımızı da eliyoruz. Fakat E şıkkındaki Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi durumu Kanuni döneminde değil, 2. Mehmet döneminde, yani Fatih Sultan Mehmet döneminde bir aylık bir kuşatma sonunda bir aylık bir kısa bir kuşatmayla alınmış ve Rum İmparatorluğu'na son verilmiştir. Bu nedenle E şıkkımız doğru cevabımızdır. E şıkkımızı işaret.